Hep yanlış yolu seçtik Artık edemiyorum geceni eşlik Aynı sahnelere yaşadık ne değişti? Birileri geldi ve değişti Tanıdığım kişi bu değil Bilmiyorum tüm geceni içtim Yaşadığım yerin adı içlik Ben bir şey kendime yenildim Yaşantım aynı değil bak Sen olduğun gibi değilsin bak Hapların sayıları aynı değil bak Dostlarım oldukları gibi kalamadılar Kilit vurdum hep uzak Yaşıyorum kaçarak kurulur yeni suza Takımı bırakmadan kızım tut çekiyor uğraş Fayda etmiyor ilaç Aklımı kaybedemem bir daha O eve dönemem ki bir daha Geriye dönemem ki bir daha Elimde var yine bir silah Bir kez kendine dürüst ol mesela Düşüyor ve yalnız ölüyoruz bay Biz kalplerin içinde yaşa Bunun adı savaş bir tek başına o zaman savaş gittik. Hep yanlış yolu seçtik Artık edemiyorum gecenin eşlik Aynı sahneleri yaşadık ne değişti bu değil.